Herkese selam. Kanalıma, K-Pop'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Barış ve Yağmur hakkında bir video hazırladım. Tüm detaylar videomda. Eğer videomu beğenirseniz, like butonuna basmanız ve kanalıma abone olmanız beni çok mutlu eder. Ayrıca aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler, hadi videoya geçelim. Aşkın gizemli bir şekilde filizlendiği bir yol var ve oyuncular Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel için gerçek ve kurmaca arasındaki çizgiler, ekranlardaki romantikleriyle iyice bulanıklaştı. Popüler dizi, Kan Çiçekleri, gerçek hayatta da ekranda yaşananların dışında gerçek bir aşka dönüştü. Dilan ile Baran'ın, duyguların fırtınasında kaybolmuş iki karakter olarak resmedilmesi izleyicileri büyüledi ve aynı zamanda yetenekli oyuncular arasında gerçek bir kıvılcım çaktı. İzleyicilerin kalbine dokunan sürükleyici bir dram olan Kan Çiçekleri, Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel arasında yeni filizlenen bu aşkın zeminini oluşturuyor. Tıpkı Dilan ve Baran gibi onlar da ekranda yoğun performanslarıyla karakterlerinin duygularını derinlik ve samimiyetle hayata geçiriyorlar. Dizi sektöründe oyuncular genellikle duygusal bağ kurmayı ve savunmasız olmayı gerektiren rollere bürünüyorlar. Barış ve Yağmur, Dilan ve Baran'ın yerine geçerken, performanslarının derinliği senaryonun ötesine geçip gerçek hayatlarına dokunmaya başladı. Dilan ve Baran'ı canlandırmaya devam ettikçe, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel setin sınırlarını aşan özel bir bağ keşfettiler. Onların ortak tutkusu mesleklerine olan sevgileri ve birbirlerine duydukları gerçek aşk, sonunda güzel bir dostluğa dönüştü ve bu dostluk romantik bir ilişkiye evrildi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.